Buz, buz, buz. Otur hadi bakalım.
Çok ağrım var hocam. Oturamıyorum.
Evet. Sıkıntı kaidede. Basur. Bir kıllık mı var? Çıban. İyi hadi dön bakalım. Çıkar üstünü. Altını da tabii. Üstünü derken üstünü başını.
İnternette gördüm ama nasır tedavisi uyguladım. İltihap kaptı herhalde.
Herhalde. Evet. Akıllı ol. Ne yapıyoruz? Davul mu çalıyoruz?
Evet, yaklaşık 10 senedir falan.
İyi, aferin. Bırakıyorsun davul çalmayı. Tamam, bu kulaklıkları da bırakıyorsun. Yoksa yakında davul mavul çalamayacaksın. Hadi, benim işim değil. Kulak, burun, boğaz. Bankodaki hemşireyi görüyorsun. Kulak, burun, boğaz diyorsun. Tamam.
Tamam.
Yine mi?
Aysel.
Hocam.
Sevgili Valide Atik misafirleri, bir saniyenizi alacağım. Bugün gördüğünüz gibi bir hayli bir yığılma var hastanemizde. Benim sizlerden ricam gerçekten ama gerçekten ciddi bir rahatsızlığı olmadığını düşünen vatandaşlar lütfen, lütfen bir adım öne çıksınlar. Hastanemiz Bu vatandaşlarımızı tabii canım o kadar yol geldiniz. Sizin mağduriyetinizi de gidermek adına, hastanemiz adına ben bu vatandaşlarımızdan evlerine geri dönmek isteyenler olursa 100 lira almak kaydıyla buradan evlerinin yollarını tutabilirler. Evet, tazmin edeceğiz sizleri. Var mı? Gerçekten hasta olmayan vatandaşlarımız varsa, ciddi bir rahatsızlığı olmadığını düşünen, buyurun gelin böyle. Gelin böyle.
Ben çocukla geldim. 100 lira daha.
Muzo, Muzo, Muzo.
Buyurun hocam. Buyurun.
Gel bakalım.
Evet, evet sayın hasta misafirlerimiz şöyle sıraya girelim. Herkese yetecek kadar paramız var.
Pardon, geçelim.
Buyurun, evet arkadaşlar şöyle sırayı çevirelim ama. Çevir.
Evet, bir yanlış anlaşılma oldu. Çok özür diliyoruz. Aldığınız paraları lütfen bu beyefendiye iade edin. Burayı düzeltiyorsun. Gelir misin lütfen?
Yok, dalga falan yok. Şöyle biz sizi alalım, oturalım. Bir yanlış anlaşılma söz konusu oldu sayın hasta misafirlerimiz. Şöyle alalım sizi.
Ateş, yorulmadın mı? Allah aşkına yorulmadın mı? Ha? Yani poliklinikten kaçmak için hastalara yine para veriyorsun.
Sen yorulmadın mı? Ceza olarak bana poliklinik dayatmaktan sen yorulmadın mı?
Ateş bak. Eğer hastalara para vermeye devam edersen İstanbul'un bütün polikliniklerindeki hastaları toplar bir otobüse ve buraya getiririm.
Getir. Hepsine yetecek kadar param var, merak etme.
Tamam, anladım. Oyun oynamak istiyorsun. Yine iddia peşindesin, kaşınıyorsun. Olur.
Ne iddiası?
Benim oyunumu oynayacağız. Dokun, dokunma. Dokunmadan tanı koyduğun her hasta için yine sana 50 lira vereceğim. Dokunmak zorunda kaldığın her hasta içinse sen bana 50 lira vereceksin. Anlaştık mı?
100.
100 çok. 75.
80.
80.
Yalnız bana bak. Yine geçen seferki gibi bu kadar çok insanla haşır neşir olunca bir şekilde insanlara inanmaya başlayacağıma dair bir umut besliyorsan boşuna yorulma. Hem parandan olursun hem umudundan.
Ateşciğim, ben umudumu hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Bir gün senin insanlara inandığını göreceğim.
Verdim gitti. Bol şans.
Sana da.
Geldi mi 200'e?
Ne diyorsun anlamıyorum.
200'e geldi mi 200'e? Tak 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 tak.
Ha geldi geldi.
Heh, fıs.
Aldım, verdim, ben seni yendim. Sarı kızın saçını örmeye geldim.
Ne oldu?
Unuttum hocam.
Neyi unuttun?
Devamını.
Bir bardak suyunu içmeye geldim.
Bir bardak suyunu içmeye geldim.
Dönüp devam et. Devam. Evet, batır bakalım. Hop. Evet, orta parmak. Geldi mi tık? Tık geldi mi?
Geldi geldi.
Fıs. Haydi bakalım rastgele. Kaç çıkacak bahtımıza?
İçmeye geldim.
Ah, devam, devam, devam.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Dur. Küçüldü mü?
Evet, küçüldü.
140'a 80.
140'a 80. Bastır dilinin altına. Aç kocaman, kocaman, kocaman. Aa, maşallah. 140'a 80 gayet güzel, değil mi? Yaş kaçtı? 25-30. Hı?
Biraz çık bakalım çık.
İşaret parmağı. Bir daha orta parmak. Aynı mı? Sıyır bakalım kazağı, atleti vesaire. Tamam, bu tamam. Sıyır. Heh. Evet, şimdi sol kaburganın altına yerleştir avucunu böyle. He.
Gıdıklanıyorum siz yapsanız.
Bas. Gıdıklanmazsın, gıdıklanmazsın şimdi. Tamam, derin nefes al, gıdıklanma ya. Takalım kulağımıza. Bir de ciğerlere bakalım, dinleyelim. Tak tak tak.
Beni ne uğraştırıyorsun, ne anlarım ben bunlardan?
Olur mu canım? Gayet güzel anlıyorsun. Bak, he, maşallah. Şimdi birazdan ben kendi tansiyonuma da baktıracağım. Darbuka çalar gibi orta parmakla elinin üzerine karpuz seçeceğiz şimdi. Vur bakalım. Heh, gülme, gül, bak işte gülme. Tamam. Komik değil.
Doktor olan sensin.
Sen de olmuşsun, olmuşsun doktor. Olmuşsun doktor, çıkmışsın. Sırta. Sırta sok, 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 sok. İyice sok. Ne demişler? İnsan kendi kendinin doktoru olacak.
Bir bardak suyunu içmeye geldim.
Suyunu geldim. Var mı baş dönmesi?
Yok hocam.
Çıkart şimdi, çıkart. Çıkart, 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 çıkart. İyi hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.